Eşim ailesine karşı beni hiç savunmuyor, arkamda durmuyor. Sinir oluyorum yani ayrılma noktasına geldik, hala onların mutluluğu daha önemli. Ne var yani benim sıkıldığım noktaları gidip ailesine söylese, bak böyle yapıyorsunuz doğru değil dese. Ben söylesem daha kötü olacak. Olaylar daha karmaşıklaşacak yani. O daha etkili bence onun söylemesi. Hmm. Şimdi bunu söylerken nefesimi tuttuğumu fark ettim. Bu benzer bir his. Ben ne zamanlar bunu hissediyordum? Hayır diyemediğim zaman, kendimi yeterince savunmadığımda, anlaşılmayı beklediğimde. Ha. Yani bu ailemde de aslında yaşadığım bir his. Evet, yani babama karşı da pek rahat değildim kendimi ifade etmede. O zaman eşimin ailesi beni tetikliyor. Benim genel anlamda hayır diyememe, kendimi yeterince önemsememe, pasif beklememi tetikliyor. E, tetiklendiğimde de sonra değersiz hissediyorum ki bu da ayrı bir tetiklenme. Çünkü ailemde de e, bu hissi yaşadım. Eşim tetikliyor beni, değersizliğimi. Sonra da ben eşime tepki gösteriyorum. Bu sefer de o tetikleniyor. Çünkü o da böyle itildiğinde, soğuk davranıldığında, pasif agresyon yapıldığında ki annesi öyle yaparmış, rahatsız olduğundan bahsetmişti. Ha, e o zaman ikimiz de tetikleniyoruz. Ne farkımız var? Ben onun güçlü olmasını istiyorum. Onun farkında olup sorunları çözmesini istiyorum. Destek olmasını istiyorum. Aslında ben hayır deme, sınır koyma konusunda evet onun ailesine karşı kitaplarda yazan, videolarda izlediğim tarzda şeyleri yapıyor muyum? Yapmıyorum. Eşim yapsın diyorum. O bu konuda çok mu harika? Değil aslında. Hmm. Cem Gümüş'ün videolarında kendi hayatınızı sahiplenin, kurban gibi olmayın, sorumluluğunuzu alın kendi hayatınızın. Bu konuda gücünüz var, öğrenebilirsiniz. Sınır koyma öğrenilebilen bir şey demişti. Bu konuda da birçok videosu vardı. Mesela onları izlesem, gidip ailesine net olsam, spontan içimden geldiği gibi sıkıntılarımı anlatsam. E, eşim de açık çek verdi. Git söyle dedi. O zaman kaybedecek neyim var? Kötü olursa olsun. E, ayrılık noktasına geldik. Daha kötü ne olabilir ki? Hmm, o zaman onlar benim için bir egzersiz aleti de olabilirler. Bu iyi hissettirdi. Özgür hissettirdi. Kolay değil ama bunu konuda hazırlık yapayım. Olur.